Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere cıvıl cıvıl gösterişli, kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Modeli kendimce uyarladım. Yapın, çeyizlerinizde bulundurun bu güzel modelimi. İplerimi, tesbihimi, bu görmüş olduğunuz e, şifonumu Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Instagram'da sayfası arkadaşlar. Bu sayfada el işe dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım. İlk aşamam kuyumcu kafesi olacak. Bu şekilde hemen bir tane zürafamızı yapalım. İpimi üzerine alıyorum. Zürafamın içine iniyoruz. Çift düğümle geri ipimizi şöyle atıyorum. İnerken tek düğüm yapıyorum arkadaşlar. Şurada. Evet, ilk aşamam bu şekilde. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Herkes kolaylıkla yapabilir modelimi. Böyle çıtı pıtı gösterişli. Hemen şu yeşil kısmını yapacağız. Şimdi şu arada üç tane kuyumcu kafesi bırakacağız. Dördüncü kuyumcu kafesime ipimi sabitliyorum. Hemen buraya şu büyüklükte kiprik yapacağız.
Sizler ipinizi bu şekilde de atabilirsiniz arkadaşlar ama ben böyle videoda daha rahat yapıyorum. Bu tarafa ipimi geri aldım. Üzerinden şöyle tutalım şekilde. Tam üzerine denk gelecek şekilde geri döndüm bu tarafa. İpimi tekrardan bu tarafa aldım. Üzerinden tekrardan bu tarafa döneceğiz. Şöyle tutalım. Şimdi bu ipimi geri alıyorum. Şöyle birazcık eğilimi şu tarafa doğru olsun arkadaşlar. Buraya bir tane kiprik yapalım. Şöyle küçük. Üzerine ipimi alıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapacağız. Şu ortasına da kiprik yapacağız. İlk yaptığım sinek kanadımdan buraya da yapacağız. Çiçeğimizin yaprağı olacak. Şuradaki ipimi de alalım. Evet, modelimin burası da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Sizler arası çok sıkı derseniz dört tane de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde üç tane hazırladım.
Şimdi çiçeğimizi yapalım. Ortadaki kiprimin içine bu şekilde tutturdum ipimi. Buraya küçük dört tane kiprik yapacağız arkadaşlar. Şöyle küçük olsun. Şimdi ilk yaptığım kiprimin içine ipimi geri aldım. Hemen yandaki kiprime geçiş yapıyorum. Buraya şöyle zürafa oluşturuyorum. Burada zürafamın sayısı üç olacak. Yandaki kiprime geçtim. Şöyle. Hemen şuradaki kiprime geçiyorum. Böyle üç tane zürafam oldu. Geri alıyorum. İpimi bu şekilde geriye aldım. Şöyle küçük bir tane kiprimi yaptım. Dip kısmına inelim. Yandaki zürafama direkt geçiş yapıyoruz. Aynısından buraya da yapalım. Hemen bir tane de şu renkten yapalım.
Geri aldım. Hemen yandaki kipriğime geçerek direkt zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar bu şekilde. Yapımı çok kolay, çok da cici bir model olacak arkadaşlar. Böyle herkes yapabilir. Şöyle renk uyumu. Ben tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok şık, zarif, gösterişli, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Yapın, çeyizlerinizde bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu şekilde duruşuna da bakalım arkadaşlar.
Ee, şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Bu sıklıkta yaparsanız e, tabii öncelik işçilik arkadaşlar. Herkes işçiliğine göre e, en az bin T L'den başlamalı. İşçiliği güzel olan arkadaşlarımız bin T L üzeri yapabilirler. Herkes kendi işçiliğine göre aşağı yukarı fiyatını belirlesin. Ben size bu fiyatı fikir amaçlı veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.